Merhaba arkadaşlar. Türk Yıldızımız için stand yaptık. Bu standın nasıl yapıldığını göstereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sizinle şimdi altlık yapacağız. Ee, daha önce Türk Yıldızımızı yapmıştık. Bunun üstüne koymak için bir tane altlık yapacağız. Öncelikle bunların tasarımlarını, mesela bu altlığın tasarımını, yani Türk Yıldızları maketinin standını, standını diyelim buna, stand ta-, altlık tasarımını ve Solotürk stand altlık tasarımını Esat hocam var. O yaptı, gönderdi sağ olsun. Bunları tabii ben bir tane beyaz, bir tane de yeşil diye ayrıyeten açacağım. Yani aşağıda dört tane falan şey göreceksiniz. Nasıl söyleyeyim size? dört tane falan stand maketi göreceksiniz. Hepsi aynı şekilde. Sadece işte renkleri farklı. İşte Türk Yıldızları'nın kırmızı, işte Solotürk'ün ma-, e, siyah tonlarda, mavi tonlarda falan. Herkesin kendine göre renkleri olacak ama standart, standın standartı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunlara başlıyoruz. E, hangisiyle başlayalım? Burada üç tane parça var. Şu ikisini yapacağız ve yapıştıracağız. Başka bir şey yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar bunları yapmak için dikkat ederseniz bunları bir kere katlamanız gerekiyor. Ayarlamanız gerekiyor. Şöyle katlı hale gelmesi gerekiyor. Çünkü rahat kullanmak için. Şimdi şuralara yapıştırıcı sürüp bunu böyle üstüne yapıştıracağız arkadaşlar. Böyle bakın gördüğünüz gibi bir, bir tanesinin üstüne yapıştırıcı süreceğiz. Diğerini onun üstüne kapatacağız. Böyle kurumasını sağlayacağız. Aynı şekilde diğerini de yapacağız. Böyle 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 tarayıp gideceğiz. Şimdi ilk olarak şuna mesela bir tanesini yapıştır sürelim, kurusun. Sonra bunu yapıştır sürüp buna yapalım. Şu ilk ikisini yapın. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet bakın bunları birinin birini yapıştırdık. Yani birini yapıştır sürüp diğerini üstüne kapattık. Burada da öyle. Burada da öyle gideceğiz. Bir tanesini yapıştırıp süreceğiz. Diğerini üstüne kapatacağız. Böyle güzelce. Yine burada da aynı yapacağız. Böyle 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 aynı mantıkla birini yapıştırıp üst, diğerinin üstüne kapatarak bunun şekli ortaya çıkacak arkadaşlar. Evet, bunu yapın, bitirin. Mantığı basit zaten. Bir taraflara yapıştırıp süreceğiz. Diğerlerini üstüne kapatacağız arkadaşlar. Bunu yapın. Hazır edin. Sonra devam edelim arkadaşlar. Basit bu. Bunlar zaten basit. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sıra bunlara geldi. Sıra bunlara geldi. Şu gri yer, bu gördüğünüz gibi şunlar şöyle ayrık. Gri yerlere yapıştırıp sürüp şöyle kapatacağız. Bu gri yere yapıştırıp sürüp şöyle kapatacağız. Bu gri yere yapıştırıp sürüp şöyle kapatacağız. Bu gri yere yapıştırıp sürüp şöyle kapatacağız. Bunu hazır edeceğiz. Bunu hazır edin. Sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın üç parça halinde hazır ettik. Kenarlarını birleştirdik. Şu altları da düzleştirdik. Böyle yaptık. Şimdi yapmamız gereken şuralara, bunun için şuralara yapıştırıcı sürüp Aslında bunu yapıştırmadan önce şunu güzellikle yapıştırsak olur. Bakın şimdi şu parça tamam oldu. Biraz yamuk oldu benimki ama olsun. Bu yine de işe yarar. Şuraya bakın, burası kısa tarafı, burası uzun tarafı. Siz e, bir de bunun sağa sağlam olmasını istiyorsanız bir tane kartonu yapıştırıp bunları kesip kartonu yapıştırıp oradan çıkarıp tekrar da yapabilirsiniz. Şuraya yapıştırıcı süreceğiz. Tam böyle ortasına gelecek şekilde yapıştıracağız arkadaşlar. Tam böyle ortasına gelecek şekilde yapıştıracağız. Ondan sonra e, böyle kurusun. Ondan sonra bunu şunun üstüne yapıştıracağız arkadaşlar. Şunun üstüne şöyle yapıştıracağız. Bu bizim altlığımız olacak. Bu biraz yamuk oldu benimki. Niye öyle oldu? Çünkü bunu ben yamuk yapıştırdım sanırım. Böyle bir sıkıntı oldu. Siz yine dikkat edin. Evet, önce mesela bunu böyle üstüne bastırırken belki sıkıntı çıkabilir diye bunu önceden yapıştıralım diyorum. Sonra şunlara yapıştırı sürüp şurayı kapatalım. Basit bir şekilde bitsin standımız arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapmaya çalışın. Sonra devam edelim. Evet, bakın yapıştırdığımızda şöyle bir şekli oluyor. Böyle koyabiliyoruz. Dediğim gibi karton olursa daha sağlam ve daha ağır olacaktır. Yaptığımız maketi nasıl yapıştıracağız? Bakın böyle baktığımda uçaklarda böyle helikopter de olabilir. Onu da böyle üstüne yapıştırabiliriz. Şöyle bir eğim oluşuyor. Böyle baktığınızda bakın şöyle bir eğim oluşuyor. Ve onu güzel göstermeye sağlıyor. Uçağınızın ağırlık merkezini tam buraya yapıştırırsanız bu maketinizi gösteren güzel bir altlık olacaktır. Evet, e, uçağınızın ağırlık merkezini nasıl anlarsınız? Tam parmağınızı koyacaksınız böyle. Dengede olduğu yer tam yapı, uçağın ağırlık merkezi. Mesela böyle baktım. Bakın tam burada dengede olduğu yer. Demek ki tabii içine eşya koyduğum için benim ağırlık merkezim buraya kaydı. Koymasaydım belki buraya kayacaktı. Benim ağırlık merkezim tam şurada. Burasını tam buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Anladınız? Yani düzgün durması için. Yoksa zaten devrilmeye de başlayabilir. Tam böyle yapıştıracağız. Ve görevimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Evet. Daha önceki Türk Yıldızı maketini yaptıysanız en son paylaştığım, onu bunun üstüne yapıştırabilirsiniz. Böylelikle çok güzel bir şekil olacaktır arkadaşlar. Evet. Bir deneyin bakalım nasıl görünecek. En son yapıştıktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, ağırlık merkezinden yapıştıraraktan şöyle bir görüntü oluştu. E, tabii tam düz durmayabilir, yamukabilir. O yüzden tam şuraya, şu bölgeye ek kağıtlar yapıştırarak, işte aynı renkte kırmızı kağıtlarla ayrıyetten ekler yaparak bunu daha düzgün durmasını sağlayabilirsiniz. Aslında karton olmamasına rağmen yine de ağır olan e, bu maketi tutmaya sağladı. Evet, siz de böyle yaparsanız güzel bir altlığınız olur Türk Yıldızları maketi için. Tabii bu başka maketler için de değişik beyaz olarak paylaşacağım. Onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu kadardı altlık yapımımız. Artık bununla ilgili yani karton yaparak, işte bunu güzelce yapıştırarak buraya çözümler bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bakın şimdi daha düzgün duruyor. Niye? Çünkü bir eklenti yaptım. Bakın e, ilk önce sadece bunun üstüne e, şu gördüğünüz e, şeyin şöyle bakın, bakın şuradakinin şu parçanın direkt üstüne yapıştırmıştım. Şimdi ise sağından ve solundan onu tutacak e, aparatlar yaptım. E, burada ma- kırmızı yapabiliriz bu aparatları. Ben size yine kırmızı olarak bunları eklerim. Bakın tam ortasından bir çizgi geçiyor. Bir yani bir şu tarafa e, bakın şöyle göstereyim. Bir bu tarafı tutuyor, bir yukarı tutuyor. Böylelikle ne oluyor? İkisini birden tutuyor. Aynı şekilde burada da yaptığımızda bu uçak düpdüzgün duruyor olacak. Yani bu stand artık sabit e, uçağı gösteren bir yapı haline gelecek. Bunu istediğiniz yere böyle koyabilirsiniz. Türk yıldızını gösteren bir şey olacak. Dediğim gibi standı kartondan yaparsanız, bunu çıktı alıp kartona yapıştırırsanız daha sağlam bir şeklimiz olacaktır arkadaşlar. E, bu stand güzel oldu. Tekrardan Esat hocama teşekkürler. E, ama ben şu parçaları da ekleyeceğim buna. Dediğim gibi o beyaz yerleri tabii size kırmızı olarak vereceğim. E, mesela bir Solo Türk standımız da var. Onu da mesela onun renklerinde ek parça olarak veririm. Böylelikle e, onları da fazladan yanlarından bu şekilde hem uçağa hem uçağa hem de e, standa gelecek şekilde yapıştırırsınız. Böylelikle daha sağlam bir şekilde duracaktır standımız arkadaşlar. Evet, yukarıya böyle bir ek yapmıştık. Bir ek daha aşağıya yaptık mı böyle sağlı sollu arkadaşlar, bakın bir buradan bir buradan daha sağlam durdu şu anda, artık sıkıntı kalmadı. Bakın ne kadar oynarsam oynatayım, durdurayım, atayım, böyle dümdüz duruyor artık. Ee, siz de ben bunu parçaları ek olarak veririm. Bir kare, bir dikdörtgenin ortadan ikiye katlanmışı gibi düşünün. Burada da yine bir parçanın ortadan ikiye katlanıp bir üstte bir alta, bakın burada da bir üstte bir alta yapıştırılması. Bir buraya bir buraya bir parçanın böyle yapıştırılması şeklinde, hem de zıt tarafa aynı şekilde yapıştırılması şeklinde daha düzgün olmasını sağlıyor. Evet, bunu denerseniz güzel olacaktır arkadaşlar. Bu da daha sağlam olmasını sağladı. Evet, benden bu kadar. Stand için çok istiyordunuz. Ee, basit bir stand tasarladık Esat hocamla beraber. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere.
Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler, hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri, hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızıl Elma. Ve dahası için ne duruyorsun? Hadi, beğen, yorum at ve abone ol.